Arkadaşlar, ben FERITED ailesi, bugün size birlikte yılbaşını tutuyoruz arkadaşlar. Yılbaşınız tutuyorsun arkadaşlar. Şöyle hemen bir yapıyorum. Vah vah, bugün yılbaşı arkadaşlar. Kanalımıza abone olup 2,5 bin FERITED ailesine tatılabilirsiniz arkadaşlar. Bugün yılbaşı, çok mutluyum arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Siz de mutlu musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar, ben mutluyum sence. Hadi bakalım, mutlu olanlar yazsın. Ben çok mutluyum arkadaşlar. Siz de mutlusunuzdur değil mi arkadaşlar? Yani bu tarz videoların gelmesini istiyorsan tamam. Abone olarak atın arkadaşlar. Çok sevindim ya arkadaşlar. Bugün 2021 yarımıza da girmiş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle renkli bloklar dizdim buraya. Sizin için böyle balçık yaptım. Burada zıplayabiliyoruz. Bakın, çok güzel şeyler var arkadaşlar. Bugün yılbaşı toyunlar, yılbaşı. Bugün yılbaşı yani arkadaşlar. Siz de kanalımıza abone olarak, like atarak bizi destekleyebilirsiniz. Arkadaşlar, sen abone olarak sizi çok seviyorum. Bay bay.